Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Doors oynuyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi hadi başlayalım demiştim ve başlayalım. Az önce burada bir tane bacon vardı, bakayım hala yok yaşamıyor. Tek girdim ama oyun bug'a girdi, o yüzden iki kişi oldu. Şimdi hemen anahtar alalım. Bunları hızlıca geçeceğim. Ama ben bunları hızlandırabilirsem hızlandırırım. Yani hemen hızlıca. İkinci kapı. Üçü de geçtik. Şimdi 4'te giriyoruz. 5. Arkadaşlar olduğum oda şu anda çok garip diyecektim. Aa, iyi ki tekte çıktı. Oda karanlık. Ve en son anahtar bulunan yerde. Yani bayağı zor. Aa, Rush geliyor. Tamam, şimdi kapılarla şey yapmaya devam. 11 nedense açık. Hiç dokunmadım herhalde rush geldi diye. Şimdi 12. Aa şey. Adını unuttum, fener. Oha, lockpick. Oha, anahtar ne oluyor? Her açtığımda bir şey çıkıyor. Bir de buradan vitamin çıkıyor. Değil mi? Batar. Aa. Tamam neyse devam. 13. Bu ara ilk defa el feneri görenler like'lasın. Ha şimdi tabloya geldik. Bunu da çekeyim, bir şey olmaz. Şimdi bu buraya. Şu şuraya. Şu da şuraya. Şu da şuraya. Hop bitti. Şimdi 14. 15. Tamam, kovalamacı gelmiyor burada. Bam. Boom. Bu tablo Backrooms mu? Yok, tapınakmış. <laughs> Bu ne? Kesinlikle orada beyaz bir tavşan var. Aa. Burayı size göstereyim. Gördünüz zaten herhalde. Neyse şimdi devam ki. 21 22 ha. Ve 23 24. Rush geldi. Hadi lan gel. Geldi. Hala devam. Şalter ve kapı. Tamam. Arkadaşlar buldum lockpick'in yararını, hiç arayamam. Hiç uğraşamam. Yok daha gelmiyor, gelmedi. Aa! Nerede? Aa. Arkadaşlar şimdi kovalamacadayız. Hadi. Aa, tamam çıktı. Hemen şöyle bir grafikleri bir al, tamam. Daha rahat kaçalım diye. <coughs> Eğil. Buradan da böyle eğileceğiz. Tamam. Şurası. Buradan şöyle eğildik. Şura. Aa, çok yanlış oldu. Çok yanlış oldu. Hayır, arkamda. Buradan şimdi kaçacağız. Ve hop, ilk defa videodayken Seek'ten kaçıyoruz. Hadi çarp. Bom. Ne oldu lan? Kovaladın öyle. Neyse arkadaşlar, şimdi artık hiç kesmeden devam edebilirim. Yani ilk defa figüre doğru gidiyoruz. Figür de herhalde. <coughs> Rush gelmediği sürece hiçbir şey açmayacağım diyecektim. Yani şunları açacağım yara bandı çıkar diye. Yara bandı çıkarsa canım da olsun var yani. Bu secret çok canımı aldı. Yani yara bandı alacağım ki canım da olsun. Veya başka bir şey gelse. Hile geliyor. <coughs> Bir tak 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 tak. Anahtara gerek olmayabilir ama yani yara bandı için bakmam bence doğru. Şimdi dolapları açayım ben de. Arkadaşlar bir tane yara bandı çıktı. Başka da çıkmadı, ne yapayım. Aa, ilk defa bu taraftan gidiyorum. Hiç daha önceden bu taraftan gitmedim. Hep diğer taraftan gittim. Yok, bu taraf daha mı değişik? Yok. Ha, şalter yok. Şurada mı? Ha, şuradaymış. Bam. Ben şu el feneri nedense çok sevdim lan. <coughs> Tamam, şimdi kapı açıldı. Haydi böyle bir yine bunların çıktığı büyük dolaplarda olmasın diyecektim. Ben az önce bir ses geldi ama. Aa, yara bandı çıkmıştı. Tamam, iyi oldu. 28, 29 ve 50. İnşallah ölmeyiz. Ne diyeyim? Şuna bakayım son olarak. Çünkü bu bakacağım son dolap. Çekmece yani, dolap değil. <coughs> Ya Allah ya bismillah. Şimdi figürde sessiz olmanız lazım. Size yaklaştığınızda dolaba girip veya eğilmeniz lazım. Ben full eğilerek oynayacağım. Ne olur ne olmaz. Parıltı duyduğunuzda veya kitapları böyle eğilebildiğinizde şeyler çıkacak. Şurada 0 kod. İlk kodumuz 0'mış. Şurada şu kitap var.
Yani burada bekliyor, bir şey yapıyor ama. Hadi. Geliyor arkadaşlar. Direkt girelim. Şimdi bize burada bir mini game yapacak. Q, E. Burada bir tane kaçırırsanız yarım canınız gidiyor. Aa, hadi. Bit. Tamam. Bitti. Sesi gitsin, ben öyle çıkacağım dolaptan. Arkadaşlar şimdi sesi gitti. Şu kitabı da alalım. Şunu da alalım. Buraya gelecek. Kitap yok herhalde. Hazır o yukarıya çıkıyor ki hemen şu şeyi alayım. Geliyor. Herhalde buradayken yemez. İnşallah yani. Gelmiyor, iyi. Tamam, burada da kitap yok. Bu ara ilk defa figürü bitireceğim herhalde. Bulursam ilk defa bitiriyor olacağım. Şimdi ben hemen şu kitabı alayım. Geliyor mu? Geliyor galiba ya. Geliyor geliyor, gir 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 gir. Arkadaşlar gelmedi. Kim kod için şey var, tam yuvarlak var. Dörtgen var. Tam yıldız yok, bir de çarpı yok. Lazım tek. Yukarıda mı? Nerede? Şuradaymış. Gelecek herhalde. Dur. Ne olur ne olmaz. Ben yine de gireyim. Ve arkadaşlar hiç şaşırmadım. Yine geldi. <laughs> Tamam arkadaşlar şimdi gidiyor. Hemen şöyle. Hızlıca o buraya gelmeden hadi.
Buraya geliyor. Gitti şimdi hadi. Bir kitap, iki tane falan. Bir tane şurada var, tamam. 9 yıldız iyi. Yıldız bir de çarpı yoktu. Aa, burada yok. Bir tane mi var? Ona figür oradaydı. Aa! Birazcık ayağa kalkayım, inşallah bir şey olmaz. <clears throat> Geliyor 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 geliyor. Giriyor, bir şey olmaz. Arkadaşlar gidiyor, şimdi çıktım hemen. Şuradan hemen şöyle tekrar şuraya bakacağım. Hemen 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 buraya geçeceğim. Şuradaymış, unuttum. Çarpı 9. Koş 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 koş. Gir. Geliyor. Evet, çok iyi hissettim son anda. Aa, hemen hemen hemen. Gidiyordu az kalsın. Ben